Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda elimize yeni gelmiş olan portföyümüzün tanıtımını yapacağız size. Şu anda Pendik Kurtdoğmuş'tayız. Şöyle çok güzel ormanın dibinde mükemmel bir arsamız satılık. Şu çitlerin, duvarın yanında olan 10.000 dönüm arazi içerisinde hisseli 1070 metre payımıza düşen arazi şu bölümden itibaren, şöyle şu bölümden itibaren satılıktır. Yol şu şekilde arsanın içinden geçip şöyle devam ediyor. Birçok hisseli yerimiz var. Yerimiz tek tapu hisselidir. Herhangi bir sorun yoktur. İfraz işlemi, her şey yapılmıştır. Yerimiz belirlenmiştir. Tapunuzda hisseniz, yeriniz belli olacaktır. Konumu çok güzel. Kurtdoğmuş biliyorsunuz. Yatırım bölgesi. Herkesin burada bir malı var. Herkes bir mal yapıyor. Geleceğe dair güzel bir yatırım. Güzel bir mevki. Siz de İstanbul'a çok yakın, güzel yatırımlık bir yer arıyorsanız bu gibi yerleri değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyoruz. Şöyle mükemmel doğa içinde ailenizle şöyle burayı bölüp telinizi, duvarınızı çekip müstakil bir ev yapabileceğiniz boyutta yer. Gördüğünüz üzere zaten yan tarafta duvarını, telini çekmiş. Siz de o şekilde güzel bir yer yapabilirsiniz. Yani burası geleceğe dair mükemmel bir yatırım. İlerleyen zamanda da çok değerlenecek, kıymetlenecek. Şu anda da kıymetli gerçi ama daha daha da değerlenecek. Çünkü ilerleyen zamanda imar gelme durumu var buranın. İmara açılırsa zaten buradan yer alınamaz. Fiyatları bayağı bir yüksek olur. Şöyle yolda bu arada bakın şuradan sınırdan ben size şöyle şuradan yol geçip gidiyor. Şöyle akıyor gidiyor. Şöyle de direkt Kurtdoğmuş'un merkezine doğru gidiyor. İleride aşağılarda villalar falan var yapılmış. Yani yapanlar var. Parsellasyonunu, haritacısını getirmiş, yerini çitlemiş, çevirmiş. Villa yapan yerler var. Siz de isterseniz bu yere sahip olup böyle güzel bir şey yapabilirsiniz. Arsamız bahsettiğimiz gibi 1070 metre satılık fırsat arsadır. Siz de bu arsaya sahip olmak istiyorsanız, geleceğe bir yatırım yapmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, hoşça kalın.